Bulutun hikayesi sahile vuran dalgayla başlar. Evet, biz çok mutluyuz bugün Tültül'le çünkü dalgalar arasında kitabımızı okuyacağız. Tültül, çok mutlusun değil mi? Başlayalım mı?
Evet. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Başlayalım Figoş abla, ben hazırım.
Çok sıkılmıştı evde. Nihayet istediği mekanlara geldik. Yeşile, doğaya, denize. Hadi başlıyorum. Yeryüzünün tüm kumsallarına binlerce yıldır bir kez bile durmadan bazen okşar gibi, bazen döver gibi çarpan dalgalar sırasında çok değişik bir olay meydana gelir. Dalgadan kopan mini minnacık bir damlacık buhar olur, puf diye uçmaya başlar. Aslında minicik su damlacığı için bu bilindik bir maceradır. Çünkü her sene 16 milyon ton su buharlaşarak gökyüzüne çıkar. Bir o kadarı da yağmur, kar ve dolu olarak yeryüzüne iner ve işte yeryüzünde hayat böylece kalır. Tültül, bir bulutun içinde ne kadar çok su varsa ne olur sence?
Bilemedim ben Figoş abla.
Ne olur arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Rengi o kadar çok koyu olur işte. Arkadaşlar, size bir sır vereyim mi? Eğer bir gün gökyüzüne baktığınızda boz renkli koca koca bulutları görürseniz kendinize sığınacak bir yer arayın. Çünkü o dev bulutların içinde binlerce ton su vardır ve buluttan ayrılarak geldiği yere, yeryüzüne, bahçelere, ormanlara, denizlere, okyanuslara geri dönme vakti gelmiştir. Derken şimşekler görülmeye başlar. Sonra binlerce davuldan oluşan orkestra gibi gök gürültüleri yağmurdan önce şarkısını söylemeye başlar.
Yani yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kuşu camdan bakıyor. <laughs> Değil mi Figoş abla?
<laughs> Olabilir. <laughs> Yeryüzündeki tüm canlılar bu sesin ne anlama geldiğini çok iyi bilirler. Kurumak üzere olan küçük bir gölde yaşayan vrak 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 kurbağalar, çatlamış topraklar, tıslayan çeşmeler, sararmış ağaçlar, usulca yuvalarında bekleşen serçe kuşları da bilir. Yeryüzünde her şey ve herkes bilir. Birazdan yağmur yağacaktır.
Biz bulutlarımıza bakalım Tültül'le. Bakalım bizim bulutlar bembeyaz. Pufuduk pufuduk değil mi Tültül? Hadi bakalım. Ay gözlüğümüzü takalım şöyle. Heh. Evet, pufuduk pufuduk bembeyaz bulutlar. Yağmur yok bizde değil mi Tültül?
Evet, bizim gökyüzündeki bulutlarımız pufuduk pufuduk bembeyaz koyu renkli. <laughs> Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi Figoş ablamla dalgalarla oynamaya gidiyoruz. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Hadi siz de gelin, yaşasın. Bay bay.
Tamam. O zaman biz şimdi dalgalarla oynamaya gidiyoruz Tültül'le. Bizimle gelmek isteyenler hadi gelin. Hadi Tültül, oynamaya gidiyoruz biz. Bay bay.